Bari beni tek başına bırakmasaydı be. Çocuk kızlar hep beni tek başına bıraktı çocuklarla. Çocuklarla ben nasıl konuşacağım? Nasıl halledeceğim? Yaparız bir şekil. Sessiz normal şarkı bir güne. Hazır mısınız çocuklar? Evet. Kurtuldum sanırım. Bakın kahvaltınız hazır. Bu da ben kendim yapayım. Şu da çöp kutusunu. Az pişmiş lokum gibi hissediyorum. İstiyorum. Çocuklar sizin masanız orası. Ama çatallarınız. Öyle yersiniz. Yuppi oyun yemek yemeye. Hadi gel, acıkmıştık biz de. Neden arkadaşlar takıyor? Çünkü arkadaşlar yani <laughs> ben ne bileyim sizden ya. Yani şey ablası çekiyor bu video ama yani şimdi söyleyeceğim size arkadaşlar, emzikli ne arkada tatlımız kullanıyordu. Bana ne bana demişti, ben bu videoda onu kullanacağım demiş. O yüzden o takıyor. Yoksa takmayacaktı arkadaşlar. O takacaktı normalde o yine o bölümde. Bakalım iyi siz. Ay. Yedim sıçtım resmen. Ne dedin sen? Düzgün konuş. Neyse. Siz daha küçüksünüz. Böyle şeyler demeyin ya. Hı. Evet. Elini alıp yeme işte ya. Hayır onu bir İkinizin birbirine fark etmez. Yani. Aferin tatlı kızım, akıllı benim. Evet. Ben de kendime kahve hazırlayayım. Siz oyun oynamaya devam edin. O zaman da. Şuralar uzanamaz oldum. Bana koltuk getirin ya. Tamam anneanne. Çık anneanne.
Evet, şuradan aldım. Geri koyalım. Tamam. Götürebilirsin artık. Götüreyim bari ben bunu. Götürdüm. Aşağı doğru düştüm abi. Ne oldu bana? Bilmiyorum. Seni sileceklerdi. Sen silseydin çok kötü bir kaza çıkarırdın. Nasıl? Tamam anneanne. Gel gidelim. Kulağına sen onunla mı? Evet. Olmuş. <laughs> Başka bir aksesuar var mı da? Aa, aa. Aa, çok güzelmiş. Bunu yeni fark ettim. Fiyangım, fiyangım, fiyangım. Fiyangını arada bulmuştuk değil mi? Arada bulmuştuk, evet. Bunlar niye üst üste gidiyor abi? Tamam, hadi. Şimdi ben oyun oynayacağım. Tamam bilgisayar. Sen oynamayacaksın. Ben oynayacağım. Benim sıram. Sen oynadın zaten. Ay, ben oynayacağım. Sen saçını çekin. Aa, bu bana verdi. Ne? Hayır, yapmadım öyle bir şey. İftiracı, ispiyoncu seni. Aa, ben yapmadım. Neyi yapmadın? Duymamış. Gel buraya sen şimdi. Yatakta da boğacağım. Yatakta boğacağım seni. O benim beşiğim ama oradan çık. Seni orada boğacağım. Gel buraya. Ne oluyor burada be? Çık şuradan. Ne oldu bu kıza, niye ağlıyor? Sen daha küçüksün, sen de ağlarsın. Bana sinirlenmedi. Niye kızdırıyorsun ya? Tutma beni.
Kızdırmayın beni, odaya geçin hemen. Hepiniz ayrı odaya. Ay sandalyemi getir kız. Böyle olacaksın işte. Çayımı hazırla. Ama ben de hizmetçin değilim. Hazırla dedim. Elime geçmişken. Bari temizle buraları. Ben daha küçücüğüm anne. Ben 5 yaşında falanım. Ne yaptım? Ne yapacağımı bilmiyorum. Topla dedim. Ne biçim anneannesi? Senin gibi anneanne olmaz olsun. Senin gibi annem olsun. Olmuş. Ben ölürdüm. Olmasın istemiyorum. Senin hiç anneanne olamadım bana. Bu ne ya? Bu nasıl süpürüyor ki? Boyum küçük, çok küçük. Toz bile çıkıyor ya. Tozu havada uçuşuyor. <laughs> Bundan sonra hastaneye götürür bir tane. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Kızma. Hani dalga geçiyor ya. Ay kafam. Ay. Bu da boyum kadar ya. Ben kardeşimi çağırırım ya. Arkadaşlarımı çağırırım, destek olurlar bana. Bunu bir çırpıda atarız. Ama gelmiyorlar işte. <coughs> Bana modlu nasıl yükleneceğini öğretin bana Toca Boca'yı bari arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Çünkü modlu olmuyor. Yardım. Please. Bu yüzden bu eve yaptım, yoksa evim daha buradan daha değişikti. Buradan daha güzeldi. Eski evimde.
Bip bip bip. Gıcırdıyorlar artık. Aferin. Bip bip bip. Bu da gıcırdıyor. Bip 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 bip. Tertemiz oldu. Artık bırakabilir misin beni? Hayır, bulaşıklar. Bir bulaşıklar kalmıştı. Bir de gözlüğüm. Yıka şunu. Gözlüğüm. Bana bir çay yapsana hazır. Aman her şeyi de ben mi yapacağım ya? Uzatma, bana bir iş verdin, onu da hemen üst üste koyuyorsun. Ulaşamıyorum ki ben. Uy, bu düştü. Gitti. Baba gideyim. Dolaptan al. Hazırken şunlar bir su var. Ama yetti artık. Burada bir tane mi diyebiliyoruz? Modların düşmüşün işte bu var. Diyeceksiniz bunu başka bir yer. İşte başka bir yerden alınıyor. Bu yani bedavaya bulabilirsiniz. Yani şık. O da hediyeden çıktı yani. Bir şey hediyeden çıktığına inanın. Bu da hediyeden çıkıyor. Zaten siz de biliyorsunuz. Bilmezlikken gelmeyin. Benim şahane eserim. Bu eseri ben yaptım diye şey yapıyor ya. Bu ne kadar gıcık bir kardeş. Sana bir önceki aldım al. Çayından almalıyım. Şimdi duygusala bağladık. Aa.
Kıyıyordu. Tek oyuncağım oydu. Oyuncağım kalmadı. Bütün oyuncaklarımı sen aldın. Hiç olmamıştı benim oyuncağımı da kırdın. Tek oyuncağımı kırdın benim. Ne? Sen. Geç. Yarım dakika orada bekliyorsun hala. Tamam, dezen kalktı. Bir daha yapmayacaksın. Oyuncağımı sen kırdın. İftira, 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 iftira hadi. Bu kavgayı ben karışmasam iyi olacak. Daha da kavga çıkıyor sonra. Beynim şişiyor benim. Ay. Allah'ım yarabbim, bunları bulmak. Yani bunları bir tane ceza şey masası almak lazım ama yani hayatımızlarsa alırız bir geçen sefer. Ve alacağım demiştim ama şimdi alasım var çünkü bunlar hak etti galiba. Hangi çocuğun odasında koltuk almasın ki? Benim. En büyük şey aldım. Zaten şarjda oynayamam arkadaşlar. Yasağım var bir de. Arkadaşlar yasana geldi. Daha da büyük siz küçük büyükten şey yapabilirsiniz. Bu arada 11 abone olduğumuz için ikisi geldi.
Zaten biz ayrıldık.
Teşekkür etmek istedim. Ve devamı gelecek arkadaşlar like attığınız için. Görüşürüz.